Merhabalar gençlerim. Bugün size tesadüfen bulduğum çok güzel, mükemmel bir trigonometri sorusunu çözeceğim. Bu arada soruya başlamadan önce sıradaki videoda gençlerim efsane bir trigonometri tekniği vereceğim size. AYT'de 4 yıldır banko sorulan en zor trigonometri sorusunu %1 trigonometri bilgisiyle rahatça yapabileceksiniz. Hanenize bir net yazacaksınız. O yüzden sıradaki videoyu sakın ha kaçırmayın. Zaten bu soruyu da o trigonometri videosuna hazırlanırken kazara keşfettim. Çok hoşuma gitti soru. Önce bunu paylaşmak istedim. Şimdi bir ABC üçgeni verilmiş, eşitlikler var. Kırmızı kenarlar eşit, yeşil kenarlar birbirine eşit. Bir açı var x. Limit x sıfıra giderken ADC üçgenin alanı bölü ABD üçgenin alanı soruluyor. Şimdi limit kısmını çok kafanıza takmayın. Sizin yapmanız gereken ADC üçgenin alanını bulmak, ABD üçgenin alanını bulmak. Sonra da bulduğunuz x'e bağlı fonksiyonları buraya yazıp bu limit değerini hesaplamak. Şimdi önce açıları yazmakla başlıyorum. Kırmızı kenarlar birbirine eşit olduğu için B açısı da x derecedir. Yeşil kenarlar da birbirine eşit olduğu için A'nın sol tarafı da x'tir. Bu 2x'in toplamı da komşu olmayan dış açı yani D'nin sağını verir. Burası 2x'miş. Şimdi ben burayı da bulacağım. Yalnız buraya başka harf vermiyorum. Bu ikisinin toplamı 3x olduğu için yukarıdaki açıya 180 eksi 3x kalır. Tamam, burası da 180 eksi 3x'miş. Eşit kenarlara da birer harf veriyorum. AA, BB diye. Şimdi bu üçgenlerin alanlarını gençler sinüs alan bulma formülünden yazacağım. Şimdi sinüs alan formülünü bir hatırlatayım size. Şöyle bir ABC üçgeni düşünelim. Bu kenar x olsun, bu kenar y olsun. Bir üçgenin alanını sinüsten şöyle bulabilirsiniz. Bunu sanki bir dik üçgen gibi hayal edin, tamam mı? Yani şuradaki açı dikmiş gibi hayal edin. Alan ne olur? X çarpı y bölü 2, yani dik kenarların çarpımının yarısı olur. Ama buradaki açı dik olmadığı alfa olduğu için o yüzden bu alanı da eğer ben sin alfa ile çarparsam bu ABC üçgenin alanını bulabilirim. Yani kolların çarpımının yarısı çarpı aradaki açının sinüsü size bu üçgenin alanını verir ya da bir üçgenin alanını verir. Unutmayın, üçgende alanda takılırsanız mutlaka bir de sinüsten denemeniz lazım gençlerim. Unutmayın, bu yolu da hiç yadırgamayın. Eskiden çok çıkmış bir konudur. Son yıllarda pek sorulmuyor ama zor sorularda ikinci alternatif yol olarak işe yarayabilir. Hatta bunun uygulamaları hakkında çok güzel videolarda çekeceğim size. Sinüs alanı nasıl düşünebilirsiniz ya da nasıl uygulayabilirsiniz soruya. Şimdi ADC üçgeninin alanını yazıyorum. Nereden yazıyorum? Tabii ki şu 180 eksi 3x'ten yazıyorum gençlerim. Bakın B bir kenarı, A bir kenarı, yani A çarpı B bölü 2 çarpı aradaki o siyah açının sinüsü, yani sin 180 eksi 3x.
ABD üçgenin alanını da aynı şekilde yazacağım. Yalnız bunun alanını buradaki x açısından yazacağım. Bu x açısını oluşturan kollar A ve B'dir. Dolayısıyla A çarpı B bölü 2 çarpı aradaki açının sinüsü bu üçgenin bana alanını verir. Tamam. Şimdi bir evreka dediniz mi? Bunları oranladığım zaman ne olacak? Bu AB'ler birbirini götürüp alan oranı sadece x'e bağlı bir fonksiyon haline gelecek. O zaman yazıyorum. Limit x sıfıra giderken alan ADC A çarpı B bölü 2 çarpı sin 180 eksi 3x'ti bölü ABD'nin alanı da A çarpı B bölü 2 çarpı sin x'ti. Limit bulurken istediğiniz gibi sadeleştirme yapabilirsiniz gençlerim. Limit x sıfıra giderken. Şimdi şurada bir dönüşüm yapacağız. Sinüs 180 eksi 3x sin 3x'e eşittir gençlerim. Bölü. Aşağısı da sin x'ti. Tamam. En sade haline getirdim. Şimdi sorunun bundan sonrasını anlayabilmeniz için kanaldaki limit 2 videosunda gereksiz bir ayrıntı bölümü var. Yukarıya bir link bırakıyorum. Önce o videodan o bölümü izleyin. Ondan sonra bunun çözümünü dinlemeye devam edin. Gereksiz ayrıntı dememin sebebi de benim için gereksiz. En son 2017 yılında çıkmış bir sorudur. TYT AYT'ye dönüştüğünden beri pek sormadılar. Limitten yana haklarını daha çok süreklilik konusunda kullanıyor ÖSYM son zamanlarda. Ama bilmenizde tabii ki fayda var. O zaman sorunun bundan sonrasını da bitiriyorum. X yerine 0 verdiğim zaman 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. Buradaki x'ler birbirine eşit olduğu için bu limit değeri önündeki katsayıların oranı yani 3'tür gençlerim. O zaman cevabımız da 3'müş. Umarım bu videoda aklınızda yeni pencereler açmış, yeni kazanımlar katmıştır size. Sinüs alan formülü çok önemlidir geometride. Ek çizimi azaltır, o kılçıkları azaltır. Çok güzel yutmanızı sağlar soruları. Bununla ilgili de daha detaylı videolar çekeceğim. Şimdilik hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum gençlerim. Hoşça kalın. Bu arada aklıma hep takılır. Sinüzit diye bir hastalık var da kosinüzit diye bir hastalık niye yok?